Muhterem hocam, Facebook sayfamız üzerinde bir takipçimiz Cengiz Yüksel Bey şöyle bir soru yöneltmiş. Selamünaleyküm hocam. Bir sorum olacak. Hocam ben bir esnafım. İşimiz gereği bankaya vadesiz para yatırıp çekiyoruz. Döviz kurunun aşırı dalgalandığı sırada bankadaki paramla 10.000 dolar aldım. Paramı çekmek istiyorum. Dolar düşünce bir miktar zararım oluyor. Yatırdığım miktarı almak için ve zararımı kurtarmak için devletin önerdiği kur korumalı 3 aylık mevduat hesabına bir seferliğine mahsus yatırıp sonra da çeksem faize bulaşmış olur muyum?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşimiz Cengiz Bey, bu bahsettiğiniz işlemi finans kuruluşları veya katılım bankalarından yapabilirsiniz. Faizli bankalardan ise yapamazsınız. Çünkü faiz kesinlikle haramdır ve bir Müslüman bundan mutlaka kaçınması lazımdır. Gerek finans kuruluşları ve gerekse katılım bankaları, bunlar faizsiz bir sistemle çalışmaya çalışıyorlar. Buraya kur korumalı TL mevduatına para yatırmak caizdir, helaldir. İşlemlerinizi bu şekilde yapınız. Rabbim ticaretimizi helal yoldan lentebur eylesin. Kazancımız helal yoldan olsun. Çünkü haram kazanç zehirdir, zehirler. Haram kazanç ateştir, yakar. Rabbim muhafaza eylesin. Kalınız sağlıcakla. Allah'a emanet olunuz.